Ya Allah, Bismillah. Seviyor musunuz? Ama dışarıda öğretmenler... Hadi Allah'tan beni Şu ana kadar yedi yüz doksan sekiz okulumuzun büyük onarımını gerçekleştirmiş olduk. yüz kırk beş okulumuzda güçlendirme faaliyetleri yaptık. yüz seksen bir yeni okulumuz ki bu, bu okulumuz da onun içindedir. yüz seksen bir okulumuzu hizmete açtık. Bu yüz seksen bir okulumuzun derslik sayısı bin sekiz yüz yetmiş üçtür. E, diğer taraftan seksen altı okulumuzun da inşaatı devam ediyor. İnşallah bununla tamamlanınca bin yüz otuz yedi dersliği daha Hatay'ımızın eğitim öğretim hizmetlerine sunacağız.